Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah rahmet eylesin, makamı âli olsun inşallah. Hasan Efendi de Hakk'ın rahmetine kavuştu. Alimler gidince onların yerine dolduracak insan kalmıyor. Büyük bir kayıp diyor. Alimin ölümü ümmetinin ölümüdür. Allah kalanlarına başsağlığı olsun. Onun yolundan geçsinler. Beraber olsunlar. Allah Azze ve Celle وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ وَلَا تَفَرَّقُوا diyor. Ayrılmayın diyor. Beraber olun. Şeyhler gidince onların arkasındaki müritler bir olup yollarına devam etsinler. İhtilaf olmasın inşallah. Bu en büyük temennimiz, üzüntümüz onların arkasından ihtilaf olunca üzüntü olur. Onların arkasında birlik olunca onlar da memnun olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de memnun olur. Allah da memnun olur. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Selamun Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.